Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Binance Türkiye borsasının yapmış olduğu airdrop hakkında bilgi veriyorum. Lütfen iyi dinleyin, sonuna kadar dinleyin, adımları gerçekleştirin. Hem siz kazanın hem de ben kazanayım. Arkadaşını Binance Türkiye'ye davet ederek iki kat S X P kazan kampanyası arkadaşlar. Airdrop'u daha önce yaptıkları kampanyayı şimdi iki katına çıkartmışlar. Buradaki şartlar nelerdir? Hemen şöyle bakalım. Bakın üç Kasım'la on bir Kasım arasında etkinlik dönemi var. O yüzden iki üç gün içerisinde lütfen yapın ee, ve ne kadar çok arkadaş davet ederseniz o kadar çok kazanırsınız. Değeri ne kadardır? Tam altı adet S X P coin'i veriyor arkadaşlar. Onun da e, değeri elli beş altmış T L civarında. Birazdan bakacağız hatta borsadan. Etkinlik dönemi boyunca referans bağlantınızla arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınız davet ettikten sonra kimlik bilgilerinizi lütfen doğrulayın. Kimlik bilgilerinizi doğruluyorsunuz ve e, Türk lirası yatırma işlemini yapıyor arkadaşınız. S X P T R'ye işlem çiftinde on adet S X P alıyor. Yani yüz T L yatırın arkadaşlar. on adet S X P alıyorsunuz ve daha sonrasında satıyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra hem siz hem de arkadaşınız altı adet S X P coin'i kazanıyor. Daha fazla arkadaşını davet et ve daha fazla kazan diyor arkadaşlar. Bu şekilde ödül hak kazanmak için gereken Türk lirasını yatırma işleminden işleminde minimum tutar bulunmuyor. seksen beş, e, yanılmıyorsam seksen yedi seksen sekiz T L civarında on X S P'nin fiyatı arkadaşlar. Siz doksan lira, doksan beş lira ya da yüz T L yatırın. Ee, burada paranızı alırsınız. Çünkü Binance borsasını herkes biliyor. Bu da Binance'ın Türkiye borsası arkadaşlar. Türkiye'ye açılmış özel bir borsadır. O yüzden mutlaka yapın. Siz de kayıt oluyorsunuz referans linkiyle. Benim referansımla lütfen kayıt olun. Referans linkiyle kayıt olmazsanız bu ödüllerden yararlanamıyorsunuz. Zaten referans ile e, kazanılıyor bu ödüller. O yüzden kimlik bilgilerinizi doğrulayın ve para işlemi yatır, yatırın arkadaşlar. Para işlemini yatırın. Para işlemlerinizi yapın. Ee, şuraya geliyorsunuz. Hemen göstereyim nasıl T L yatıracaksınız. Bakın şurada cüzdana gidiyorsunuz arkadaşlar. Şurada yukarıda yatırma seçeneğine tıklayın. Bakın burada iki adet. Ya Ziraat Bankası'yla ya da Vakıf, Vakıf Bankası'yla. Vakıf Bankası'nda havale işlemi yok. Şey, havale işlemi var. E F T yok. O yüzden o yüzden lütfen Ziraat'ı seçin. Çünkü E F T de yapabilirsiniz. Belki akşam yapıyorsunuzdur. Ziraat Bankası'nı seçin arkadaşlar. Şurada dokunun üstüne. Vakıf Bankası olanlar tabii ki Vakıf Bankası, Bankası'nı seçebilir. Hesap, hesap adını kopyalıyorsunuz. İ B A N numarasını kopyalıyorsunuz ve yatırma kodunuz arkadaşlar. Bu kod çok önemli. Açıklama kısmına bakın. Yatırma kodunu banka transferinin açıklama alanına yazmanız gerekiyor. Bunu yazmazsanız paranız gitmediği zaman geri alamıyorsunuz. O yüzden mutlaka buraya dikkat edin. Bu kodu mutlaka açıklama alanına, burada yazıyor zaten. Açıklama alanına yapıştırıyorsunuz ve yüz T L'ye yazıyorsunuz. Daha sonra hesabınızı onaylıyorsunuz.
Şey, yatırma işlemini onaylıyorsunuz arkadaşlar bankanızdan. Hesabınıza para yattıktan sonra kimlik bilgilerinizi mutlaka doğrulayın. Öyle yapın bu işlemi. Para yatırmadan önce mutlaka kimlik bilgilerini doğrulayın arkadaşlar. Daha sonra işlem yapıldığında, paranız yattığında piyasalara geliyorsunuz. Yukarıda S X P T R'ye işlem çifti. Bakın şurası. Şurada on adet S X P. Şuraya on tane yazıyorsunuz. on adet. İsterseniz on bir tane alın. Hiç fark etmez. Ee, şartı on adet. on yazıyorsunuz. seksen yedi, on bir yazın, on iki yazın. Hiç fark etmez. Bakın on bir tane aldığımızda doksan beş lira. on tane, on bir tane alıyorsunuz arkadaşlar. doksan beş lira, yüz lira yatırın siz buraya. Aldınız. Daha sonrasında o aldığınızı buradan satacaksınız. Bakın alış kısmı burası. Satış kısmı şu pembeli gösterilen yer. Buradan da on lira mı, o şey, on tane mi, on bir tane mi, kaç tane aldıysanız onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve satıyorsunuz. Kaç tane aldıysanız satıyorsunuz. Al sat işlemi yaptıktan sonra etkinlik ne zaman biterse etkinlik bitiminden iki hafta sonra ödüllerinizi gönderiyorlar. Mutlaka bunları yapın. Ee, gerçekten S X P coin'i ile, e, elli beş altmış lira kazanacaksınız. Bakın fiyatına kadar gördünüz mü? Şuradan yazayım. altı tane kazanacaksınız ya. elli iki tane, pardon elli iki, e, T L kazanmış olacaksınız. elli beş T L diyelim. elli beş altmış T L kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Fiyatının arttığını düşünürsek altmış T L civarına geliyor altı tanesi. Lütfen referans linkiyle üye olun böyle işlemlere, böyle borsalara. Çünkü referans linkiyle üye olmazsanız bazı e, şartlardan dolayı kazanç elde edemiyorsunuz. Yani ben yaptım işte bana neden vermedi diyorsunuz. Çünkü referans linkiyle üye olmuyorsunuz. O yüzden açıklamalar kısmına refer-, referans linkimi bırakıyorum. Lütfen referans linkiyle üye olun. Hem siz kazanmış olursunuz hem de ben kazanmış oluyorum arkadaşlar. altı S X P coin'i kazanıyorsunuz. Benim anlatmak istediğim bu kadar. Lütfen kayıt olun. Kimlik bilgilerinizi doğrulayın. Daha sonra yatırım işlemini yapın. T L yatırım işlemini yapın. Ve X, S X P coin'i al ve sat işlemi yaptıktan sonra bekleyin arkadaşlar. Paranızı çekmeyin, dursun. E, S X P coin'i aldıktan sonra onu da satarsınız. E, yaklaşık olarak yüz elli yüz altmış T L civarında geri, e, paranızı çekersiniz arkadaşlar. İstediğiniz, e, banka hesabınıza. Bu şekilde. E, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.